2016 yılında evlenen Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çiftinden beklenen bebek müjdesi geldi. 44 yaşındaki Başak Dizer'in hamile olduğu ancak müjdeli haberi şimdilik gizli tutmaya çalıştıkları ileri sürüldü. İş ortamında tanışan 44 yaşındaki Başak Dizer ile 37 yaşındaki Kıvanç Tatlıtuğ 2016 yılında nikah masasına oturmuştu. Evliliklerini basından uzak yaşayan çiftin bebek beklediği iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Sabahta yer alan habere göre birkaç yıldır bebek bekleyen Dizer'in hamile olduğu ortaya çıktı. Uzun yıllardır baba olmayı hayal eden Tatlıtuğ'un haberi alır almaz havalara uçtuğu konuşuluyor. Kısa sürede gündem olan iddiayla ilgili çiftten henüz bir açıklama gelmedi.